Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte fiil konumuzun diğer bir alt başlığı olan fiillerde kip konusunu işleyeceğiz. Bu yine çok iyi bildiğinizi düşündüğüm bir konu. Kipler. Hemen başlayalım bence konumuza. Öncelikle fiillerde kipi bu şekilde ikiye ayırıyoruz önce. Haber kipleri ve dilek kipleri olmak üzere. Haber kipleri aslında daha aşina olduğumuz kipler. Şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman, geçmiş zaman olarak dörde ayrılıyor temelde. Geçmiş zamanda kendi içinde görülen geçmiş zaman ve duyulan geçmiş zaman olarak ikiye ayrılıyor. Bir de dilek kiplerimiz var. Bu haber kiplerine bu arada bildirme kipleri de diyoruz. İleride göreceğiz zaten. Dilek kiplerimiz de gereklilik kipi, şart kipi, istek kipi ve emir kipi olmak üzere dörde ayrılıyor. Şimdi öncelikle çekimli fiil ne demek? Yani bir fiilin çekimlenmesi ne anlama geliyor? Öncelikle bunu bir görelim. Bakalım. Çekimli fiil belirli bir zaman ya da dileği kişiyle birlikte gösteren fiillere denir. Yani mesela bir fiil var diyelim, bakmak. Bakmak, eğer bakıyor dersek farklı bir anlam, baktı dersek farklı bir anlam, bakmalısın dersek farklı bir anlam çıkıyor. Ve aynı zamanda ben kişileri de değiştirdim burada. Yani bakmak fiilini ne yapmış oldum ben bu kiplerle? Çekimlemiş oldum. Çekimli fiil kişi ve kip ekleri yardımıyla çekimlenir. İkinci tekil kişi emir kipi çekimi hariç bütün fiiller çekim eki alır. İkinci tekil kişimiz neydi? Sen. Emir kipi. Mesela ne dedik? Yapmak olsun. Yap. Bu ne oluyor? Bu ek almıyor. Zaten bunu emir kipinde de işleyeceğiz. Fiil çekim ekleri fiil kök veya gövdelerine eklenerek fiillerin zamanını, yapılış şeklini ve şahsını belirtirler. Bu kipler de biliyorsunuz çekim eki olmuş oluyorlar. Evet, şimdi bildirme kipleri. Şöyle biraz daha şey yapalım. Bildirme yani haber kipleri zaten daha demin de dediğimiz gibi geçmiş zaman, ekleri de altına yazdık. Şunu şöyle açayım ben.
Geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zaman olmak üzere 4 başlıkta işliyoruz. Yine belirli, yani bu haber kipleri zaman anlamı taşıyan kiplerimiz. Haber kipleri fiilin geçmişte yapıldığını, geçmiş zaman, her zaman yapıldığını, geniş zaman, yapılmakta olduğunu, şimdiki zaman veya gelecekte yapıldığını, gelecek zaman anlamı haberini veriyor. Şimdi geçmiş zamanla başlayalım. Geçmiş zaman zaten adı üstünde fiilimizin yani eylemin, oluşun geçmişte yapıldığını bize bildiriyor. Bunu ikiye ayırıyorduk. Bilinen geçmiş zaman ve öğrenilen geçmiş zaman. Bilinen yani kendimizin tanık olduğu bir geçmiş zaman. Eğer şöyle diyelim. Mesela bu tabii ki de ütopik bir örnek ama eğer biz Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettiğini gördüysek Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti deriz. Ama bunu görmediysek, biz bunu kulaktan duyma bilgilerle öğreniyorsak Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmiş dememiz gerekiyor. Ama biz yine tabii fethetti diyoruz ama doğrusu aslında miş ekiyle kullanmamız gerekiyor. Çünkü tanık olmadığımız bir olay. Bilinen geçmiş zaman eklerimiz yani temelde değil ama tabii ki de değişebiliyor getirdiğimiz fiile göre. Örneklerimize bakalım. Dün tüm ödevlerimi bitirdim. Zaten dünü de kullanarak anlamı da güçlendirmiş bir nevi. Ellerini güzelce yıkadı. Geçmişte yıkadı değil mi? Şu an yıkamamış. Şu andan önce yıkanmış bu eller. Ayak sesleri yaklaşıyor geldiler. Bu da duyular, yanlarına da şöyle yazdık. Duyularla kesinleşmiş. Cumhuriyet 1923'te kuruldu. Bilimsel kesinlik. Ama dediğim gibi bunun aslında doğrusu kurulmuş dememiz gerekiyor. Ama biraz da hani doğru bilinen yanlışlar başlığı altında işleyebileceğimiz bir şey. Yani artık hep böyle kullandığımız için bu oturmuş dilimize. Bir de öğrenilen geçmiş zaman var. Bu da dediğimiz gibi tanık olmadığımız olaylar. Yani duyulan, adı üstünde öğrenilen, başkalarından öğrendiğimiz, daha sonradan duyduğumuz eylemler. İstanbul'da dün epeyce kar yağmış. Yani bunu biz gözlerimizle görmemişiz. Birinden duymuşuz. Yani başkasından öğrenilmiş. Ben görmeyeli epey büyümüşsün. Bu da yine tanık olduğumuz bir olay değil. Sonradan fark edilmiş bir olay. Keloğlan bir de bakmış ki, bu biraz da masal üslubu. Yana da yazmışız. Masallarda zaten daha çok öğrenilen geçmiş zaman kullanılır. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde biri yaşarmış mesela. Hep mış mış yani öğrenilen geçmiş zaman kullanılır masallarda. Buradaki de masal üslubu. Masal ve fıkra anlatım biçiminde de başkasından öğrenilme anlamı vardır. O yüzden de öğrenilen geçmiş zamanı kullanıyoruz.
Şimdi açıkçası <laughs> bu benim en sevdiğim zaman eki. Şimdiki zaman eki yor, eki yor. Eki <laughs> yani bu zamanın eki yor. Bahçede çiçekleri suluyor. Yani bu şimdiki zamanda eylemi şu an olunan zamanda yapıldığını gösteriyor. Bahçedeki çiçekleri suluyor. Yani şu an suluyor. Şimdi. Bu problemi bir türlü çözemiyorum. Yani şu an çözemiyor. Bu ekimizin verdiği anlam şimdi. Zaten o yüzden de şimdiki zaman diyoruz. Gelecek zaman ekimizde ecek, acak. Bu da eylemin daha henüz yapılmadığını, gelecek bir zamanda yapılacağını gösteriyor. Yarın hastaneye gideceğim. Zaten yarın da kullanılmış. Dediğimiz gibi bu zarflarla da, zaman zarflarıyla da güçlendirebiliriz. Anlamı daha da belirtebiliriz. Gideceğim, yani daha gitmemiş. Yani daha gerçekleşmemiş gitme eylemi. İşe yarın başlayacaksın. Yine daha başlama eylemi gerçekleşmemiş. Yarın olacak bir eylem. Bu toplantıya onu çağırmayacağız. Yine bunun altı çizilmemiş. Şöyle çizelim. Çağırmayacağız. Yani şu anda yapılan değil ama ileride de çağrılmayacak. Çağırma eyleminin gerçekleşmeyeceğini gösteriyor. Haber kiplerimizden son kipimiz geniş zaman eki. Bu da eylemin her zaman yapıldığını, yani her anda yapılabileceğini gösteren bir ekimiz. Daha deminki ekler gibi şimdisi, geleceği, geçmişi yok. Bu üçünü de kapsayan bir ekimiz. Nasıl mesela akşamları kitap okurum. Her akşam kitap okuma eylemini yaptığını görüyoruz biz burada. Hani dün yapılmamış, şimdi yapılmamış, gelecekte yapılmayacak ama geçmiş, şimdi, gelecek üçünün toplamında da yapılan bir eylem. Yani kısaca böyle özetleyebiliriz. Her yaz köyümüze gideriz. Yine her yaz. Ya bir aslında geniş zamanda rutin anlamı var arkadaşlar. Her zaman yapılan bir şey. Dünya güneşin etrafında döner. Dünya her zaman zaten dönüyor güneşin etrafında. Şimdi dilek kiplerimiz var. Haber kiplerimizi bitirdik. Bu da bir dileği, bir isteği tasarlanan bir hareketi anlatan kiplerdir. Bu kiplerimizde zaman anlamı yok. Diğer kiplerimizde olduğu gibi. Hani ne zaman gerçekleştiğini bilemiyoruz. Sadece dediğimiz gibi istek, şart, dilek anlamları var. Dörde ayırıyoruz. Gereklilik kipi, şart kipi, istek kipi, emir kipi olmak üzere. Şimdi bakalım detaylıca.
Gereklilik kipi zaten eklerimiz melimalı. Bu zaten adı üstünde bir eylemimiz var. Bunu yapmamız gerektiğini, yani buna mecbur. Mecbur diye kesin bir ifade kullanmayayım ama dediğimiz gibi gerekli ve zorunlu olduğunu ifade ediyor. Nasıl mesela ödevlerini zamanında yapmalısın. Bu biraz da gereklilik kipi öneri anlamı da taşıyor. Hani biz zaten mesela birine öneri verdiğimizde diyelim geceleri bu kadar geç yatmamalısın. Hani bu kipi kullanarak öneri veririz. Öneri anlamı da taşıyor. Saha değil bu, daha çok çalışmalıyım olacaktı. Daha çok çalışmalıyım. Yani çalışmaya daha çok ihtiyacım, daha çok zorunluluğum var. Gereklilik gibi bazen cümleye ihtimal. Kalem yazmıyor sanırsam. İhtimal anlamı katabilir. Nasıl mesela İstanbul'a varmış olmalı. Hani bir olasılık anlamı da vermiş değil mi? İstanbul'a varmış olmalı. Hani her zaman bir zorunluluk ifade etmiyor demek istiyoruz bu uyarıda. <clears throat> Koşul şart kipi. Bu da SSA ekleriyle yapılıyor. Fiil kök veya gövdesine gelerek söz konusu olan işin dileğe ve şarta bağlı olduğunu bildirilmesini sağlar. Bakın burada dilek anlamı da var. Hepsinde var zaten de. Mesela ödevlerini bitirirsen dışarı çıkmana izin verebilirim. Yani dışarı çıkması bu çocuğun artık kimse bir şarta bağlanmış. Bir koşula bağlanmış. Ödevlerini bitirme şartıyla. Bunu şöyle de okuyabiliriz. Ödevlerini bitirmek şartıyla dışarı çıkmana izin verebilirim. Yani şu kelimeyi de kullanabiliyoruz aslında cümlenin içinde. Burada bir şart anlamı, bir şart koşma var. Bu akşam sinemaya gitsek. Burada da bir dilek, hani tam istek de değil ama bir ummak, hani bir şey ummak var. Bu akşam sinemaya gitsek, hani gitmek istiyor. Burada da dilek anlamı vermiş. İstek kipi, bu da EA ekleriyle oluşuyor. Cümleye istek, dilek, temenni anlamı katar. Cümle içerisinde genelde elim, eğim şeklinde kişi eklerini almış. Evet, bu haliyle de kullanılıyor. Bu daha çok dediği gibi kişi eklerini almış haliyle böyle kullanılıyor. Eğri oturup doğru konuşalım. Bakın eli, yani alım. Doğum günüme eski arkadaşlarımı da çağırayım. Yani eski arkadaşlarımı çağırma isteği var. İstek kipinin de amacı bu. Emir kipimiz, emir kipinin bir eki yok arkadaşlar. Hatta dediğimiz gibi ilk başta da ikinci tekil kişinin hiç ek almıyor.
Belirli bir eki yok. Eylemin yapılması gerektiğini emir şeklinde bildirir. Zaten emirin ne demek olduğunu biliyoruz. Daha çok böyle birine bu direkt zorunluluk, kesinlik anlamı var bunda. Hani yapmak zorunda bırakıyoruz kime emir veriyorsak. Emir kipindeki yok. Kişi ekleriyle çekimleniyor. Birinci tekil ve birinci çoğul şahsın emir çekimi yoktur. Biraz acele edin. Bunun biraz da tabii şöyle de okuyor. Biraz acele edin. Hani bir öfke oluyor. Çünkü yani emir verdiğimiz kişilere sert konuşuruz. Hatta bundan sonra ünlem bile konabilir. Bu konuyu sessizce dinleyin. Kapalı alanlarda sigara içmeyin. Bu sanki bir rica gibi duruyor. İçmeyiniz. Ama burada da yine ek almamış gördüğünüz gibi içmek. Şu da zaten kişi ekimiz. Yani emir verilmiş. Bir de şöyle bir şey var. Bilirsiniz ki Allah kolaylık versin deriz mesela. Bu şey yani cümlenin kipi bakımından emir cümlesi oluyor. Allah kolaylık versin. Ama bizim anlamımız ne burada? Temenni. Bu yanlış bir kullanım. Toplumumuzda da hep böyle kullanıla kullanıla bu şekilde günümüze gelmiş. Allah kolaylık vere olması gerekiyor. Çünkü istek anlamı var orada. Ama Allah kolaylık versin dediğimizde sanki hani Allah bize hani emir vermiş gibi oluyor. O yanlış bir kullanım. Onu da bahsetmek istedim. Şimdi kiplerimiz bu şekilde fiilde kip. Zaten çok iyi bildiğiniz bir konudur. Hep karşılaştığınız bir konu. Günlük hayatımızda da konuşurken hep kullandığımız şeyler. Şimdi iki sorumuz var konuyla ilgili. Onları da çözerek konuyu pekiştirelim. Diyor ki hangisinin yükleminde dilek anlamı vardır? Dilek anlamı dediğine dilek kiplerimiz. Dilek kiplerimiz neydi? Hemen şuraya yazalım. Gereklilik, şart, istek, emir. Bunlar neydi? Dilek kiplerimizdi. O zaman şıkları şimdi arayabiliriz. Önce bir yüklemine bakalım. Ve böyle yana yana erişebilsem sana. Erişebilsem.
Burada ne eki kullanılmış? Şart. Yüklemimiz ne? Şart kipiyle çekimlenmiş. Erişebilsem sana. Burada bir ne var? İstek, bir dilek var. Zaten anlam olarak da dilek. Hani bir tek kipine bakıp evet diyoruz ama anlam olarak baktığımızda da bir erişebilme isteği, erişebilme dileği var. Yani cevabımız bu büyük ihtimalle. Diğer şıklarımıza da bakalım. Bu an uğruna kül ederim varlığımı. Ederim. Burada ne var? Gördüğümüz üzere geniş zaman var. Her zaman varlığımı kül edebilirim ona anlamı var. Geniş zamanda haber kipimiz. O yüzden bu değil. Damarda kızıl beyaz kürecikler yüzüyordu. Bu aslında birleşik zamanlı bir yüklem. Bunu diğer konumuzda işleyeceğiz. Bir ek fiil durumu var burada. Buna yani şimdiki zamanın <clears throat> hikayesi diyelim. Zaten işleyeceğiz bunu, anlatacağım. Eğer hani bilmediğiniz bir durumsa. Ya bu da değil. Zaten dilek kipi yok. Bir yaprağın renginde seni duymak ne güzel. Ne güzel, bu zaten direkt isim. Bu da ek fiil yani. Şöyle diyelim. Yüklemi isim soy. İsim direkt. Bu da değil. Can içre seni duyup sana uymak ne güzel. Yine aynı durumumuz var. Zaten biz cevabımızı başta bulduk. Erişebilsem şart kipiyle çekimlenmiş ve dilek anlamı katmış cümlemize. O yüzden cevabımız A şıkkı. Evet, son sorumuz. Yukarıdaki parçada numaralanmış eylemlerden hangi ikisi istek kipinde çekimlenmemiştir? Bakalım. Kapadım gözlerimi. Dur, devamını okumayalım şimdi. Çünkü diğer yükleme geçeceğiz. Kapadım da ne var? İstek kipi zaten yok. Kapamak. Kapadım. Şurada bir ne var? Geçmiş zaman. Görülen geçmiş zaman. Ekimiz var. Oradan gözükmüyor sanırsam yazdığım şey. Neyse şuraya yazalım. Görülen geçmiş zaman kipimiz var. Bu zaten direkt haber kipiyle çekimlenmiş. Yani biri yazalım. Ve durduğum anı hatırlamaya çalıştım. Çalıştım. Çalışmak. Yine burada ne var? Sertleşme olmuş hatta. Çalıştım. Bu da ne olmuş? Görülen geçmiş zaman. Geçmişte yapılan bir eylem. O yüzden 2'yi de yazıyoruz. Direkt haber kipiyle çekimlenmiş. Gidip yeniden izini bulayım.
Bir bulmak isteği var değil mi burada? Zaten anlam olarak bakıyoruz şu an. Kip olarak baktığımızda da AE biliyorsunuz ki istek kipimizdi. Bu çekimlenmiş. Üçlü olan şıkları eleyelim. Zaten bulduk cevabımızı da. Şurayı şöyle gözükmüyor. Unutayım yine AE. İzimin oluştuğu anda donup kalayım. AE yine istek kipimiz kullanılmış. Cevabımız C şıkkı 1 ve 2'de haber kiplerinden görülen geçmiş zaman kipi kullanılmış. Evet arkadaşlar, fiilde kip konumuz bu şekildeydi. Şöyle kısaca bir özetleyecek olursak ikiye ayırmıştık. Haber kipleri ve dilek kipleri olmak üzere. Haber kiplerini de dörde ayırmıştık. Şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman, geçmiş zaman olmak üzere. Geçmiş zamanda kendi alt başlıkları içinde duyulan geçmiş zaman ve görülen geçmiş zaman olarak ikiye ayırdık. Dilek kiplerimiz de 4 taneydi. Gereklilik kipi, şart kipi, istek kipi, emir kipi. Bunları da ayrıntılı olarak işledik ve sonunda da 2 tane soru çözdük ve konuyu pekiştirdik diye düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.